Arkadaşlar merhabalar. Antalya tablo çalışmaları da bitti. Burada da görebildiğim, yine tablomdan çıkarabildiğim safkanları aktaracağım sizlere. Güzel program var. Maiden'ları var. Maiden'larında tespit ettiğimiz, bulduğumuz, önereceğimiz atlar kazanırlarsa, iyi yerlerde bitirirlerse tabii, iyi bir sonuç almayı bekliyorum Antalya'dan. Birinci koşu şart 5-4 yukarı İngilizlerde 2 safkan 6 ve 2 ön planda olurlar. 6 Ankara'dan geliyor. Eksik koşturulmadığı, hazır olduğu durumda 6 kazanır, 2 ile mücadeleye girer. İkili de böyle biter. 2-6-6-2 plaseleri yeterli olmalı. 4 geçen yarışta çok kötüydü. Bugün tekrarlayacaklar bakalım. Ne koşacak bilmiyorum. Oklahoma. Sürpriz. İkinci koşu altılı başlangıcı Maiden. 3 yaşlı İngilizlerde Selim 5 nolu safkanda. Arkadaşlar Selim emekli. Eski Selim değil. Apranti gibi. Benim görüşüm bu. Hani çok güvenemiyorum 5 nolu safkana. Rakip aradım. Rakipte bir tane safkan. 4'ü görebildim. Orijinli galoplarını beğendiğim, kendisine beğendiğim bir safkan. Ben 5'in yanına 4'ün yazılması taraftarıyım ilk ayakta. 5 kalan grubu geride bırakmalı. Takılırsa 4'e takılacaktır ki 4'ten de iyi bir koşu bekliyorum. Diğer kalan gruptan AGF takip edebilir. Tuttuğunuz atları ilave edebilirsiniz. 1, 12, 6 gibi atlar kazanç atları. Şu ana kadar dönmüşler, çıkmaya pek niyetleri olmamış. Bugün ne yapacaklar bilmiyorum. İlgilileri bunlara bağlı. Tabi 5 bu atları geçiyor normalde. Erkoç'un. 5'in de takılacağı at 4 olur. 5, 4, 4, 5 ilk ayak yeterli olmalı. Üçüncü koşu şart 4. 4 yaşlı Araplar. Buradaki olay 5 nolu Özgür Ruh. Adana'dan geliyor. Yani yakın zamanda Adana'dan çıkmış anladığım kadarıyla yola. Galopları ikisinde falan var Adana'da. Muratcan Kanar. Koştur koştur bizi yatırmaya getirmedilerse bu Adana'dan Antalya'ya Özgür Ruh'u 5 nolu Safkan'ın bu grubu çok kolay geçmesi gerekiyor. KV9 dördüncülüğü ve önceki yarışları bu gruba şart 5'inde gördüm. Fazlasıyla yetiyor. Derece olarak da yetiyor. Kalite olarak da yetiyor. Ama diğer olayı da söyleyeyim. Bu tip atlar yol yorgunu hikayesine ikinci çıkıyorlar yarışlardan. Önlerine bir at alıyorlar.
Tabii bizim planları da bozuyorlar. 4 handikap 14-15 atı. 10 biraz şart atı, dişi safkan. 4'te derece var. 4-10 önceliği bunlara veriniz. Tek kullanmıyorsanız. Diğer sebeplerden dolayı diyeceğim artık mecburen. 4-10 hatta 1-9 yeriniz varsa işaretlenebilir. Şart 4'te Arap yarışında. 5'in AGF'si %29 değil %69 olur. Çok düşük AGF. Doğru da değil bu AGF. Yani normalde çok kolay kazanacağı yarıştan bakalım ne yapacak ben de bilmiyorum. Umarım kazanırlar. Başına bir iş gelmez atın. Dördüncü koşu kısa vade 9. Burada da yine Araplar start almakta. Bakın 4 var, 3 var. Bunlar grup 1 Kaiserfertleri. Eski tabi geçmiş dönem kazançları. Yani bu Arap atlarını tutarak geçen safkanlar. Şimdi 4 geçen yarış gördü. Şart 4'te 0 çekti. Ne olmuş bilmiyorum. Yani yarışa gitmediler, bizi sattılar şart 4'te. Çok büyük terbiyesizlik. Grup koşan bir at şart 4'te 0 çekiyorsa iki sebeptir. Yani bilerek isteyerek yarışa gitmiyorlardır ya da arızalıdır. Bugün belli olacak. 3 bu kadar arası var. Normalde ara vermez. 244 günlük Büyük dünya. Eğer hani çok sıkıntı yaşadı da arayı verdirdilerse bu da sıkıntılı. Eğer bu atın sıkıntısı yoksa büyük dünyanın, bunu uzatmam gerekiyor. Arasına rağmen tutarak kazanacak atlar bunlar. 6 falan Arap atı. 7 Tuncay yine Kaiserwerth'i sürprizde. Yani bu atları birlikte yazmanızı tavsiye edeceğim. 4 mecbur yazacağız. 8 yarışın sürpriz bomba atı tabir edebilirim. Yeriniz varsa böyle <coughs> bu Arap gruplarında olur böyle şeyler. 8 gibi atların geldiği görülür. Hatta 2, 1, yani artık pencere 5 iş kapatmaya kadar gider. 7, 3 Büyük Dünya 7, 3, 6 bu 3 at kurgularda mutlaka bulunsun. Sonra diğer atlardan tercih ediniz. Önereceğim bu. 5. koşu grup 3 2 safkan 1-2 olmuş, 1-3 olmuşlardı.
1-3 oldular. Kaptan Fantastic Kingslayer o gün kötü koştu. 7. Aynı yarış tekrarlanacaksa bir kazanır tek olur. 7 biraz iyi koşarsa bugün için. Geçen yarışın kötü koşmuştu. 1'e ciddi rakip olur. Yani 2 at yeterli olabilir. Bir de gene Ankara'dan gelen orada galop yapan bir safkan daha var. 2 Emir Kurcak. Bomba ya da sürpriz tabir ettiğim safkan 2 olur. Yeriniz varsa işaretleyin. Yani çok net hedef olmaz grup 3 ama sürpriz de kalır. 1-7 yeterli olmalı. Bir önceki yarış tekrarlanacaksa bir gene kazanmalı. Yani tek olma ihtimali tabii ki yüksek. 6. koşu tekrar meydanı geldi. 3 yaşlı meydanlar arkadaşlar. Tehlikeli bunlar. Selim 2 AGF'ye biniyor. Yukarıdakini belki getirir ama bunda bir sıkıntı var. Bu at maiden atı, satış maiden atı Nadu. Hani çok üst düzey bir safkan değil. Tek atacak arkadaşları uyarmış olayım. Kolay kolay kazanmıyorlar. Üzerine kimi koyarsanız koyun. Apranti koysalar daha iyiydi. O yüzden 7'yi dikkat edin. Yazın ama tek atmayın. Burada 2 at var. İkisini de iyi gördüm. 1-6-6-1 6 nolu safkanın kazanmasını bekliyorum. Dış starttan çıkıyor. Hani startta falan kalmazsa bu at burayı iyi koşar. Dikkat edin. Galopları yeterli. Bir de şart 1 var. Tabii 7'yi yazacağız. AGF'den dolayı, Selim'den dolayı yazacağız. Diğer atlarda hiçbir şey göremedim. Sizin varsa gördüğünüz. 7. ve son koşusu handikap 15, handikap 1, 4 Araplar. 11 gün önce bir koşulan yarışta Bertan yarışı kazanmıştı hatırlarsanız. Taşucu ikinci çıktı yarıştan. Gene birbirlerini geçer vaziyetteler. Yani 8-6, 6-8 ayrılmazlar. Hatta 7 3. olmuştu. Buradaki atların bunlar değil. Bugün için farklılık gösterir. Ve 4-1 Mucizem. Üst gruplardan gelen grubun en kaliteli atı. En kötü ikinci çıkmalı. 4 nolu safkan bakın. En kötü ikinci olmalı. Ancak onu da 13 Nida Hatun. Bomboş kilosuyla gruba kilo veren safkan durumunda geride bırakır yarışın bombası 13. 4-13 ikili bekliyorum burada. 13-4, 4-13. İki at yeterli olabilir. Bu iki attan sonrası artık tamamen tercihen size bırakacağım. AGF takip ediniz. 6, 8, 7. 8 birinci oldu. Burada bir 2 ya da dördüncülük getirebilirler Bertan'la.
O yüzden direkt yani tek önermeyeceğim ama 8, 6, 7, hatta 1 bakın 63 kilolu. Yarışın gene sürpriz atlarından biridir. 63 kilosuna rağmen Ulutekin. 5 yaşlandı, bomba atlardan biri. Bunlar yeriniz varsa işaretlenecek safkanlar. Yani illa yazalım diye bir durum yok. Beklentim ikili 4 13 13 4. Sonra diğer atlar. Antalya, güzel Antalya'mızdan da <coughs> selamlarımı iletirim. Görebildiklerim bunlardı. Umarım gördüğümüz atlar beklediğimiz yarışları yaparlar, bizleri de mutlu ederler. Tabi bütçelerinizi aşmayın her zaman için. Tekrar görüşene kadar şansınız açık olsun. Hoşça kalın.